Oyuncak.
Yağ çubuğu tamam, yağ seviyesi de gayet iyi. Her zaman kendi arabamın bakımlarını kendim yaparım. Aferin bana. Usta mıyım neyim ya? Neyse şu kaputu kapatalım. Kapat hadi. Kulağım! Ee, Doktor McStuffins yardım edin. Kulağım, kulağım yok galiba.
Tamam tamam, geçmiş olsun. Ne oldu?
Kulağımın yarısı az önce kaputun altında kaldı galiba. Ben bakamayacağım, siz bakın.
Ne, kaputun altında mı kaldı? O, tamam. Bakalım.
Ay, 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 ay.
Tamam tamam, sakin. Ee, oh. İyi haber, kulağınız yerinde.
Hı?
Ee, sadece biraz kesilmiş. O yüzden hızlıca iyileşmesi için dikiş atacağım.
Hı? Dikiş mi? Ay ben çok korkarım iğne iplikten.
Merak etmeyin, sorun yok, hissetmeyeceksiniz bile. Şimdi ilk önce yarayı güzelce temizleyelim. Hı hı. Dikiş atmadan önce de uyuşturuyorum. Hissediyor musunuz?
Neyi?
E, tamam. Dikişe geçiyorum o zaman. İşte dikiş malzemelerim burada. Hazırsanız başlıyorum.
Boşluğa. Hazır mı olmam gerekiyor?
Tamam. Evet, bu şekilde yaranın üstünü kapatarak diktiğimizde daha çabuk iyileşecek. Yaranız kapanacak ve mikrop girmeyecek.
Kulağımı gıbıl gıbıl ne yapıyorsunuz ya?
Dikiyorum.
Hı? Hiçbir şey hissetmiyorum ya.
İşte bu kadar. Şimdi keselim. Şimdi de dikiş yerinizi güzelce kapatalım. Evet, tamamdır. Vereceğim ilaçları düzenli olarak kullanın.
Hı hı.
Ee, pansumana da düzenli gelin.
Hı hı.
Çabucak iyileşecek.
E gideyim mi ben?
Ee, bir son bir işim daha kaldı.
O ne? O ne?
Vücuduna yabancı bir cisim battı. O yüzden herhangi bir sorun olmasın diye aşı yapıyorum. İşte bu kadar.
Gideyim mi?
Geçmiş olsun.
Vay be, ne çabuk bitti.